Hoş geldin Poyraz.
Hoş bulduk.
Abi, benim biraz işim var. Siz rahatça konuşun. Buyur.
Tamam Yakup. İftar nasıl geçti koçum? Kalabalık mıydı?
Kalabalıktı, iyi oldu.
Yine neyin var? Ben bu ifadeyi biliyorum. Sor bakalım.
Dün gece enteresan bir şey öğrendim. Geçen gün Akmanların vakfına gitmişsin. Vakıftaki o kadınla uzun uzun konuşmuşsun. Sonra da birlikte çıkmışsınız.
Ne o? Beni takip mi ettiriyorsun?
Ne takip abi? Bana Hakmanlar düşmanımdır diyorsun. Sonra gidip o kadınla görüşüyorsun. Bana o kadınla nereye gittin onu söyle abi.
O kadın o kadın deyip durma. Çok mu merak ediyorsun nereye gittiğimizi? Kardeşimin mezarına gittik. Hilal istedi. Yerini bile bilmiyormuş.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi senin ölen kardeşinin eşi Hilal Akman mıydı?
Onun soyadı Akman diye Cahit'le bir tutamazsın Hilal'i. O ailenin içerisinde kurban edilmiş biri.
Affedersin abi, bilmiyordum. E ama sen de bir şey anlatmıyorsun ki abi.
Hilal yıllarca ona bu acıları yaşatanlarla burun buruna yaşadı. Her gün yüzlerini görerek. Bir mahkum gibi. Sadece bu yüzden bile Hilal'e o kadın diyemezsin.
Bir dakika, bir dakika. O zaman rahmetli kardeşin Hilal Akman'ın eşi ise bu adam kendi yeğeninin bebeğini mi öldürdü abi? Efendim Atilla.
Poyraz, işler iyice sarpa sardı. Dakika başı bir faks geliyor. Vallahi bu gidişte elimizde müşteri falan kalmayacak. Bir şeyler yapmamız lazım. Hayır, Tarık abi bile siparişlerini geri gönderdi ya.
Allah Allah. Tarık abi bile.
Sor bakalım üretimi durduralım mı?
Akın soruyor üretimi durduralım mı diye.
Yok. Durun, ben gidip şunlarla bir konuşayım. Benden haber bekleyin.
Tamam.
Ne oldu?
Müşteriler anlaşmalarını feshediyorlar abi.
Git bak bakalım neler oluyor.
Tamam abi.
Bir dakika. Bir şey öğrenirsen bana da haber ver.
Efendim, telefonunuz çalıyor.
Alo.
Benim Saadet Hanım.
Ekber, kötü bir şey mi var?
Hayır. Ancak derhal görüşmemiz gerekiyor.
Neden?
Nedenini görüşünce anlatırım. Bugün öğleden sonra.
Nerede?
Yıllar evvel buluştuğumuz yerde. Sen hatırlarsın.
Hatırladım. Geleceğim.
Selam.
Oo Kontes, günaydın.
Kontes nereden çıktı ya? Her gün bir şey uyduruyorsun değil mi?
Nasıl geçti Kuzey Taşova yemek?
Bomba bomba.
Yapabildin mi röportajı?
Yapamadım.
Ee, nasıl bomba o zaman bu?
Aman Eser bir dur, bir oturayım.
İyi otur.
Versen gazeteyi.
Al.
Pişt. Bugün bana bazı belgeler gelecek.
Ya.
Ondan sonra dizi haber yapacağım.
Hmm.
Ama haber kaynağımı söyleyemem. Hakmanları mahvedecek haberler.
Kızım sen de taktın bu akmanları ha.
Akşam benim duyduklarımı sen de duysaydın dudaklarını uçuklamış kalkardın.
Haber kaynağını açıklamaman da çok güzel oldu.
Eser, Eser, Eser. Bu, bu sayfa sen yaptın değil mi?
Ee, beğendin mi?
Bu adam hapiste falan değildi oğlum.
Hangi adam?
Bu, bu. Kuzey Taşova'nın yanında gördüm ben bunu.
Hadi be.
Hapiste falan değildi yani.
Allah Allah.